Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, farklı bir videoyla beraberiz. Bugün bu sefer Akınatör çıkacağız ama bu sefer Ak- Akınatör'e e, farklı şeyler soracağız. Yani karakterler değil. Bu sefer Akınatör'e şarkıcılardan soracağız. Evet, sanatçılardan yani. Ee, burada kaç gündür video atamıyorum. Evet, biliyorum atamadığım için. Ee, bu yüzden kusura bakmayın. Artık böyle sık sık videolarımız gelecek. Şimdi ilk önce kimi soralım? Ee, ilk önce arabaşılardan gitmeyeceğiz. Karışık gideceğiz. İlk önce e, erkeklerden gidelim. Sonra kadınlara dönüş yaparız. Şimdi ilk önce Serdar Ortaç. Erkek mi? Evet. Hayır. Türk mü? Evet. Bir YouTuber mı? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır, beni nereden tanısın? kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Daha önce dizi filmde oynadı mı? Evet. En çok komedilerinde mi oynamakta? Evet. Şişman mı? Hayır. Halen yaşıyor mu? Evet. Oyuncu dizi bir çocuğu var mı? Hayır. Arabası var mı? Evet. Bir program sunuyor mu? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. O ses Türkiye'de mi? Hayır. Hiç konser verdi mi? Evet. Pop şarkıcısı mı? Evet. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Kız çocuğu var mı? Bilmiyorum. Oyuncu dizi sona mı erdi? Bilmiyorum. Trakyalı mı? Hayır. Evet. Bir yarışma turist mi? Hayır. doksanlarda pop popüler miydi? Bilmiyorum. Burada dalga geçen birisi yok. Bir diziden mi? Hayır. Evli mi? Bilmiyorum. O ses küstü mü? Bilmiyorum. Gitar soruları mı ünlü? Hayır. Sarı saçlı mı? Hayır. Burak King. Ben bunu bildi sayıyorum. Ee, bunu da çünkü bunu soracaktım. Evet diyoruz bu yüzden. Bildi sayıyorum yani. Yani bildi yani. Şimdi kaldı son iki. Hadi be. Söylemiyorum bu arada. Şimdi tekrar hareket edelim. Evet.
Dizi filmde oynamadı. otuz yaşından büyük mü? Evet. Öldü mü? Evet. Allah rahmet eylesin. Müziği yönetti mi? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Uzun saçlı mı? Hayır. İkinci adı Kaya mı? Evet. Hem bir, bir şarkısı tıklandı mı? Evet. Hiç evlendi mi? Evet. Bir soru. Ahmet Kaya. Aynen öyle. Ahmet Kaya'yı sordum, bildi. Şimdi de son bir isim. Evet, son bir isim. O da Selçuk Balcı. Erkek mi? Evet. Bilmiyorum. Türk mü? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Evet. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Hayır. Müslüman mı? Evet. Bunu hemen bil lütfen. Türkiye'de mi? Evet. Kürt mü? Hayır. YouTuber mı? Hayır. kırk yaşında mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yarışmasını mı? Hayır. Uzun saçlı mı? Evet. Öldü mü? Hayır. Bıyıkları var mı? Evet. Hayır. Saçları uzun mu? Evet. Beyaz Şov'a katıldı mı? Hayır. Takması mı var mı? Hayır. Yarışmadı mı? Hayır. Niye karışmıyor diyorsun? Hayır. Annesi yaşıyor mu? Bilmiyorum. Yağmur Sarıgül'de mi? Hayır. Bir grupta mı? Hayır. Türk dizinde oynamadı. Karaca Türk'ü mi? Evet. Evet. Annenin şarkısı var mı? Hayır. Kesin bildi bunu. Çok az kaldı. Bir daha soralım aynısını. Selçuk Balcı kız mı? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Futbolcu mu? Hayır. Dizi filmde oynamadı. Türk mü? Hayır. Gerçek mi? Evet. Azer mi? Hayır. B T S üyesi mi? Hayır. Öldü mü? Hayır. İnsan mı? Evet. Sporcu mu? Hayır. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Şarkıcı mı? Evet. Rap şarkıcı mı? Hayır. Bir grupta mı? Hayır. Müslüman, Müslüman mı? Evet. Kürt mü? Hayır. Türkiye'de mi? Evet. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Uzun saçlı mı? Evet. Bıyıkları var mı? Evet. Hayır. Kilolu mu? Hayır. Hayır. Benim saçlı karışıyor. Pop şarkısı mı? Hayır. Rock şarkısı mı? Hayır. Küpesi var mı? Evet. Evet. Biz artık. Koray Avcı mı? Koray Avcı da Selçuk Balcı'yı soracaktım ben. Koray Avcı'yı bildi. Ama Koray Avcı da bir şarkıcı arkadaşlar. Şimdi kaldı son bir.
En son iki kaldı. Bir ilk, ilk isimden sorayım. Bence bir isim, bence bir olsun hadi. Hadi ama ya. Amma da uzun sürsün. Hiç konser verdi mi? Evet. Bir kadın mı? Hayır. elli yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Öldü mü? Hayır. Bir rapçi mi? Hayır. Çocuğu var mı? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Çocuk mu? Hayır. Gerçek mi? Evet. Antalya'da mı yaşamakta? Hayır. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Müslüman mı? Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Kürt mü? Hayır. otuz yaşında mı? Evet. Bıyıkları var mı? Evet. Hayır. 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 Şarkıcı mı? Evet. Ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Uzun, uzun sıkıla var mı? Hayır. Pop şarkısı mı? Hayır. Gitar çalıyor mu? Hayır. Türk mü? Hayır. Hazır mı? Ya hayır, bil artık seç bacıyı ya. Türkiye'de mi? Evet. Hayır. Bilmiyorum. Erkek mi? Evet. Bağlama çalmıyor. Evet. Takma ismi var mı? Hayır. Yabancı mı? Hayır. Karadeniz'de mi? Evet. Hemen çalıyor mu? Evet. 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 Bil artık ya. Hele şükür. Selçuk Balcı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Teşekkür istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Farklı bir görüşmek üzere. Hoşçakalın.